Gel buraya Hande. Gel buraya. Gel buraya gel. Oyun bitti Hande Hanım.
Uzak dur benden.
Duracağım senden uzak. Birbirimizden yıllarca uzak duracağız. Gireceksin cezaevine.
Bak yaklaşma, kendimi öldürürüm.
<laughs> Ya hiç gülesim yoktu. İndir şu bıçağı. Sen kendine zarar veremezsin. İndir.
Kendime zarar veririm. Suçu da senin üzerine atarım.
Öyle mi? Sen ancak masum insanlara zarar verirsin Hande. Senin gücün onlara yeter. İndir şunu diyorum sana.
Yapacağım Ferit. Yaparım, uzak dur.
Hande, indir şu bıçağı elinden.
Yaklaşma bana.
Hande! Bırak, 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 bırak.
Bırak. Bırak. Bırak dedim. Bırak. Bırak beni.
Dur. Dur artık, dur. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin Hande.
Senin yüzünden oldu hepsi. O kızla düğünümüze gelmeseydin hiçbir şey olmayacaktı.
Kaçış yok Hande Hanım, kaçış yok. Gir. Sok.
Bir dakika. Benim bir telefon etmem lazım hemen.
İfadeniz alınacak önce hanımefendi. Lütfen zorluk çıkartmayın. Otel değil burası.
Tamam, ifadem alınacak da benim erkek arkadaşımı aramam lazım. Onun buraya gelmesi lazım.
Komisere anlatırsınız derdinizi.
Oğlum, bir dakika. Bize bir müsaade eder misin? Sağ ol yavrum.
Anne versene telefonu. Anne hadi.
Bana sakın anne falan deme. Ben senin annen değilim.
Öyle mi? Tamam demem. Ben de senin kızın değilim bundan sonra. Öldürdün kızını, mutlu musun? Ne zannediyorsun sen? Ben burada hapislerde mi çürüyeceğim? Ben bir şekilde buradan çıkacağım. O konağa da gelin olacağım. Anladın mı? Herkes yaptıklarının bedelini ödeyecek. Sen de babam gibi bedel ödeyeceksin.
Sen ıslah olmazsın Hande. Aklın hala Ferit'te öyle mi?
Ferit mi? Sen öyle san.
Kalp Yarası ATV'de.